Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhabalar, adım Basri. Size gerçek olan ve yaşadığım birkaç anımı anlatacağım. Ben insanlara yardım eden bir hüddamım. Bu ilmi ise babamdan el alarak öğrendim. Öğrenme zamanım çok zor ve kötü sınavlarla geçti. Ama Allah'ın izniyle şu an hüddamım ve her zaman insanlara yardım etmek için elimden geleni yapacağım. Cuma günü namazdan dönmüş köy muhtarıyla sohbet ediyordum. Havadan sudan sohbet ederken hiç tanımadığım bir köyden gelen yaşlıca bir adam sohbetimizi bozarak "Basri Hoca sen misin?" dedi. Ben de onu onaylayarak hoca olduğumu belirttim. Çoğu kişi yaptıklarımdan dolayı ister istemez köyde bulunduğumuz için beni tanımış. Bazen yardım istemek için, bazense sohbet için gelirlerdi. Ama bu yaşlı adam sohbet için değil, yardım için gelmişti. Ben her zaman Allah rızası için yardım etmiş ve edecektim. Adamı insanlardan uzağa doğru çekerek ne olduğunu öğrenmek istiyordum. Adamın ağzından ben köy imamıyım. Köy muhtarının bir problemi olduğu için ona yardımcı oluyordum fakat bu yardımım ilmim az olduğundan dolayı işe yaramadı. Muhtarın on sekiz on dokuz yaşlarında bir kızı ve yirmi iki yirmi üç yaşlarında bir oğlu var. Başka çocuğu da yok. Neyse işte bu kızımıza bir cin musallat olmuş diyorlar. Bütün köylü bunu söylüyor. Muhtar bu tür şeylere inanmasa da umursamasa da dinimizde yeri var hocam. Biz köylü inanırdık. Bu kız gece alır başını gidermiş. Ormana, yakındaki ahıra, değirmene falan gider, garip garip hareketler yaparmış. Ben gittim bunları duyunca Allah'ın kelamlarından okur, yardımcı olurum diye düşündüm fakat öyle olmadı. Bunları hiç görmemiştim böyle. Kızın içine mi girmişler, ne yapmışlar bilemem. Bana zarar vermeye çalıştılar kızın bedeniyle. Ailesi tuttu da Allah'ın izniyle hiçbir şey gelmedi başıma çok şükür. Ama hocam siz gelip çözersiniz diye düşündük. Bunları dediği zaman kıza çok üzülmüştüm. Kafir cinler kesinlikle ya bir aşk için ya da bir büyü üzerine yine gelmiş. Ademoğullarına zarar veriyor, şeytanın önderliğinde ilerliyorlardı. Gerekirse hepsini bu uğurda insanları korumak için yakacak, zarar verenlere zarar verecektim. Tüm istediğim buydu ve bu uğurda da ölmeyi göze almıştım ben. Gitmeyi kabul ettim. Eşyalarımı toplayacak, sonra da onunla beraber gidecektik. Her vakada kendimle götürdüğüm deriden bir çantam vardı.
Bunun içerisinde safran kağıdı, garip mürekkepler, tılsımlı tozlar gibi bir sürü materyal bulunurdu. Tüm eşyalarımı toplamış, adamla beraber köye doğru yola çıkmıştık. Köye geldiğimizde çoğu kişi köy meydanında toplanmış, bize karşı hürmet gösteriyorlardı. Orada muhtar da vardı. Yüzü gülmüştü. Gözlerine baktığımda hiç uyumadığını anlamıştım. Ağlamaktan gözleri şişmişti. Herkesin göremediği bir şey daha dikkatimi çekmişti. Bir haberci ve de bir de içinde sıkıntı koyması için farklı boyutlarda arkasında duran iki cin vardı. Burada gördüğümü onlara hissettirmemeliydim. Eğer onlar hissederse kötü bir şey olabilir, köylüye zarar verebilirler yahut muhtara zarar verebilirlerdi. Muhtarın evine gelmiştik. Evi çok bakımlı, bahçesindeki çiçekler canlı ve düzgündü. Ev iki katlı bir evdi. Eve girdiğimizde de ev ahalisi bizi karşıladı. Ama muhtarın kızı yoktu. Onun nerede olduğunu muhtara sordum. Bize onu bildiğiniz sorunlardan dolayı kimseye ve kendisine zarar vermesin diye yatağa bağladığını söyledi. Hızlıca odasına doğru yöneldim. Geç olmadan çözmek istiyordum. Odaya girdiğim zaman kızı gerçekten de bağlanmış buldum. Yatağı kalın iplerle bağlamışlardı. Fakat muhtarın arkasında gördüğüm gibi cinler onun yatağının etrafında da varlardı. Bu cinler savaşçı olarak nitelendirilen türdendiler. Ne işleri vardı diye düşünüyor ve şimdi hiçbir cinni varlığa onları görebildiğimi belli etmeyecektim. Planım buydu. Enerjimi düşük tutuyordum ve bundan dolayı benim hakkımda aralarında fısıldaşıyorlardı. Neden geldiğimi, diğer hoca gibi kaçacağımı fısıldaşarak aralarında dalga geçiyorlardı. Odadan hiçbir şey olmamış gibi çıktım. Sinir veya korku duygusunu hiç onlara belli etmiyordum. Zaten onlar ve onlar gibi hiçbir varlıktan korkmuyor. Her türlü olabilecek olayda Allah'a sığınıyordum. Bana göre kafir olanları güçsüz ve acınasıydı. Muhtarın yanına geldim ve kız hakkında sorular sormaya başladım. Kızımızın düşmanı olduğunu veya anlaşamadığı birisi olup olmadığını sordum. Yok hocam, ne düşmanı? Köylük yer, herkes beni tanır. Kimseye hiçbir kötülüğümüz olmamıştır. Herkesle iyi anlaşırız, düşmanımız da yoktur. Peki sevdalısı falan var mıydı? Yok hocam, köylük yer sonuçta. Olsa biz bilirdik. Bildiğim kadarıyla yok. Bunun gibi birkaç soru daha sordum. Sonra da havadan sudan konuştuk. Akşam olmasını bekliyordum. O zaman başlayacaktım. İşlerini bitirecektim. Sonunda akşam olmuş ve hepimiz kızın odasına yönelmiştik. Kız uyanmış, garip garip bana bakıyordu. Sanırsam kim olduğumu merak ediyordu ve cinler onun kulağına benimle ilgili kötü vesveseler fısıldıyordu. Muhtar sadece odada kalacaktı. Onunla böyle anlaştık ve diğerleri odadan ayrıldı. Kızın adı Ayşe'ydi. Onunla daha iyi konuşmak için bağladıkları ipleri çözdüm ve konuşmaya başladık. Odada bizim dışımızda kaç kişi var? Odanın tüm noktalarına baktı ve üç dedi. Onları görebiliyordu ve bu musallatın yüksek evrede olduğuna işaretti.
Onun göz perdesi açıktı ve tüm cinleri görüyordu. Musallat bu evrede olduğu için büyüyle geldiğini düşünüyordum. İlk olarak kıza bir tılsım yapmalıydım ve odayı mühürlemeliydim ki tüm cinler giremesin ve de ne olduğunu anlayayım. Bu cinler kurnazdı. Bu kabileyle eskilerde bir kere daha karşılaşmış ve yenmiştim. Tekrardan yenecek. Bu masum kişiyi cinlerin eline bırakmayacaktım. Kanından ne olduğunu anlayabilirdim. Bunun için ona yapacağım ritüeli anlattım. Kötü olmayacağını, sadece birkaç damla kanının gerekeceğini söyledim ve kabul etti. İlk olarak kıza bir tılsım yaptım ve bunu bir muska görünümünde kızın boynuna taktım. İlk taktığım zaman biraz rahatsız oldu fakat oda mühürleme tılsımını yaptığım zaman daha iyi gibi gözüküyordu. Cinler ister istemez odadan tılsım yüzünden ayrılmış, kapı önünde mühürlenmişlerdi. Çivi gibi yere çakılmışlardı. Enerjileriyle kapı hızlıca rüzgara kapılır gibi kapandı. Kız ve muhtar bunu gördüğü zaman kız irkildi ama muhtar fazla korkmamıştı. Bir tas içerisinde çantamda olan suya benzer şişenin içindeki sıvıyı döktüm. Sonra da içerisine su karıştırdım. Yeşilimsi bir rengi olan mürekkeple gereken İbranice kelimeler yazıyor. Sonrasında kağıdı katlayıp suya atıyordum. Kağıt mürekkebi çözülmeden suya batıyor ve içerisinde eriyordu. Bu işlemi yedi kere yaptım ve son yaptığım kağıda da kızın adını, anne adını yazdım. Sonra da bunu yakarak suya attım. Tüm kağıtlar erimesi için küçük bir şeyle suyu karıştırıyordum. Sonunda küçük kalıntıları kalmıştı kağıtların. Kızın kanını birkaç damla olacak şekilde tasa damlattım ve gerekli ayetleri okumaya başladım. Okumam bittiği zaman suda görüntüler görmeye başladım. Yaşlı bir kadın görüyordum. Bir kazanın başında kazanın suyu kaynıyor ve içine pis et benzeri kanlı şeyler atıyordu. Atarken ne yaptığını söylediği kelimelerden anlamıştım. Bir cini iradesi dışında çağırıyor ve kendisine bağlamak istiyordu. Bunu yapabilen sayılı insanlar olurdu ve yapabilirse aynı zamanda kötü bir insansa o tür insanlardan korkulurdu. Ne yapacakları belli olmazdı ve güçlülerdi. Kitaplara ihtiyaç duymadan yapıyordu ve bunu gördüğümde anlamıştım. Bu bir Babil büyücüsüydü belli ki. Soyu Babil'den geliyordu ve kitap veya herhangi öğrenmek için bir kağıt gibi materyal kullanmadığı için düşünceme göre bu büyüyü çoğu kez uygulayan birisiydi. Sonunda büyüyü yapmayı bitirmiş, cin geldiği zaman hızlıca elinde göremediğim bir tozu ona fırlatmıştı. Toz cine temas ettiği zaman onu çembere kilitlemiş, hareketlerinin tamamını kısıtlamış ve ona dayanılmaz bir acı veriyordu. İbranice olarak ne istediğini sordu cin. Kadın çirkin çirkin gülerek ne istediğimi biliyorsun, kabilen ile bunları gerçekleştir dediği zaman görüntüler bulanıklaşmaya başladı. Bu kızın bir yakınıydı. Tüm bilgileri rahmani dostlarım vasıtasıyla zihnime dalıyor ve tüm şeyleri öğrendiğim zaman kanım donuyordu. Bu kadın Ayşe'nin babaannesiydi ve bu kabileyi tamamen acımasızca bu kıza musallat etmişti.
Muhtar ne olduğunu sordu sudan başımı kaldırınca. Tüm her şeyi eksiksiz biliyordum ve anlatıp anlatmama hakkında kararsızdım. Kötü bir şey yapmazdım sonuçta. Ona doğru dönerek annen hakkında ne biliyorsun diye sordum. Hocam, annem birkaç yıl önce yaptığı kötü şeylerden dolayı ölmüş dedi bana. Ben de bilmiyormuş gibi davranarak ve biraz şaşırarak nasıl ve neden ölmüş ki, bir bilgin var mı diye sordum. Muhtarın ağzından. Hocam, ben o zamanlar küçüktüm. Annem garip şeylerle, büyülerle, muskalarla uğraşan biriydi. Köyde bir adı vardı. Büyücü Safiye derdi ona herkes. Bazıları da deli derdi. Bana küçük bir zarar veren olsa o günün akşamı çok kötü şeyler yaşardı. Anneme zarar veren de çoğu kez esrarengiz şekilde ölürdü. Ben köy çocuklarıyla oynarken oyun esnasında bir çocuk bana taş attı. O zamanlar çok küçüktüm. Taş acıtmasa da ağlamaya başladım ve oradan ayrıldım. Ondan sonra o çocuk esrarengiz şekilde evinden gitmiş, sanki yok olmuş. Ailesi ve bütün köylüler bizi suçlar olmuştu. Sonra da annemle beraber köy dışlarında duran ormanlık bir alandaki yani girişindeki kulübeye taşındık. Her zaman arkadaşım ve tanıdıklarım vardı. Belki de benimle oynayacaktı birileri ama artık olmamaya başladı. Her zaman kulübe içerisinde kendi kendime oynardım. Cindir, büyüdür, bu tür şeyleri hiç annem yaptığı zaman görmemiş veya annemin yanında duran cinlerdir falan hiçbirini hissetmemiştim. Okul zamanları olmuştu ve ben de her çocuk gibi okula gidecektim. Ama tüm çocuklar bile köyde beni sevmezken okulda ne yapacaktım bilemiyordum. Ama okul kısmen devam etti. Evet, çoğu kişi benden nefret etti ama bir kişi hariç. Leyla. Şu an evli olduğum eşim Leyla. O sadece nefret etmemiş, çocukluk aşkım olmuştu. Ben beşinci sınıftayken annemin öldüğü haberini aldım. Kulübeye vardığımda kulübe cayır cayır yanıyordu ve orada ne yapacağımı bilemedim. Belki de canlı canlı yanmıştı kulübede. Orada ne kadar ağladığımı hatırlamıyorum. Sonunda güçsüz düşüp bayılmışım. Uyandığım zaman farklı bir evdeydim. Üzerimde bir battaniye vardı. Onu kaldırıp odanın içerisine göz gezdirdim. Kapı kapalıydı ve kimse yoktu. Kapıdan çıktığım zaman bir Kur'an okuma sesi duydum. Sese yöneldiğim zaman bu simayı tanımıştım. Bu adam Leyla'nın amcasıydı ve Kur'an okuyordu. Onun sonralarda hoca olduğunu öğrendim. Ben bayıldığım zaman da Leyla ailesine haber vermiş ve beni oraya kadar taşımışlar. Bu olaydan sonra Leyla'ların amcasında kaldım. Beni o büyüttü ve bu zamana kadar o yetiştirdi. Hakkını ödeyemem. Ben on altı yaşına geldiğim zaman olgunluktan dolayı bana annemden bahsetti. Onun bir büyücü olduğunu ve köylünün ben içinde olmadığım zaman kulübeyi yaktıklarını söyledi. Hocam, bu caniliktir.
Ben de o zaman olgundum fakat düşünsenize, sevdiğinizi acımadan bir kulübe içerisinde yakıyorlar. Herkese sinirlenip dışarı çıkmaz oldum. Neyse, o günleri de atlattık. on yedi yaşlarında Leyla ile evlendik. Leyla'nın amcası bir büyük olarak istedi Leyla'yı ve erkenden evlenmiş olduk. Biliyorsun köylü kalan olduğu için o yaşlarda evlendik. Muhtar bunları anlatmıştı. Belli ki öldüğünü düşünüyordu ama bunları anlatmalıydım ki ne olduğunu bilmeliydi. Eksik hiçbir şey olmadan tane tane anlattım. Muhtar tahmin ettiğim gibi sinirlenmiş. Nasıl yapar diye sayıklıyordu. Gerçekten insanın öz annesinin bunları yapması çok kötü bir şeydi. Kadın güçlü bir büyüyle kıza güçlü cinler musallat etmişti ve bu kızın hiçbir suçu olmadığı halde. Muhtar biraz daha sakinleşmişti. Kızını kurtarmak için cinleri davet edecek ve büyüyü öğrenip onları eğer gitmezlerse yakacaktım. Ama ona bir şey daha sormak istedim. Annesinin birkaç yıl önce öldüğünü söylemişti. Fakat anlattığı hikayede annesi çok önce ölmüş gibiydi. Bana neden böyle söylediğini sordum. Muhtar biraz düşündükten sonra açıkçası annemin ölüsü orada bulunmadı ve bundan dört beş yıl önce buradan yaklaşık yetmiş seksen kilometre uzaklıktaki bir ormanda tek başına yaşayan büyücü bir kadının öldüğü haberini aldım. Gidip bakmadım, kim olduğunu öğrenmedim. Ama bence o kadın benim annemdi dedi. Boynumu büküp anlıyorum dedim. Şimdi işimize dönelim deyip odada ayna gibi bir şey olması gerektiğini söyledim. Muhtar gidip getirdi. Odadan muhtarı çıkardım. Sonrasında kızı hazırladığım çemberin ortasına oturttum. Etrafına mumları ve mumların da etrafına aynaları çapraz şekilde dizdim. Tüm aynalardan farklı açılarla kızın yansımaları geliyordu. İbranice olarak onları çağırmak için gerekli sözleri okumaya başladım. Sonunda gelmişlerdi ve üçü de şaşkın şekilde karşımdaydı. İkinci bir çember oluşturmuştum ve o çemberin içindeydiler. Çıkamıyorlardı. Şaşkın olmalarının sebebi ise benim bu kadar kolay bir şekilde onları çağırabilmem ve çember hapsine sokabilmemdi. Çember hapsi ise bir cinin girebildiği ama çıkamadığı bir şeydir. Küçük veya büyük olması bir şey değiştirmez. Bir sürü cin de girebilirdi içine. Onlarla İbranice şekilde konuşmaya başladım. Neden bu Havva'dan olma insana rahatsızlık veriyorsunuz diye sordum. Bana cevap olarak sen daha iyi biliyorsun neden rahatsızlık verdiğimizi dedi. Bunu içlerinden en irisi söyledi. Böyle olmayacaktı. Zorluk çıkartabilirlerdi. Azap veren ayetleri hızlıca okuyarak onlara karşı üflemeye başladım. Çok fazla zorluk çıkarmadan istediklerime cevap vereceklerdi. Düşündüğüm gibi oldu ve sormaya başladım. Sizi neden gönderdi? İçlerinden biri cevap verdi. Büyücünün büyü yaptığını biliyorsun Hüddam. Ama neden yaptığını bilmiyorsun.
Bizi o kıza mühürledi. Onun ölmesini engelleriz. Ama ona istediğimizi yaparız. Kölemiz oldu onun büyüsüyle. Bunu dediğinde sinirlenmiştim. Tekrardan azap çektiren ayetleri okumaya başladım. Okumam bittiğinde içlerinden biri anlatmaya devam etti. O büyücü bir büyü yaparak bizi o büyü için bulunduğu yere davet etti. Biz ilk başta yapmak istemesek de bizi zorladı ve eğer büyü için istenilenleri yapmazsak bize acı çektireceğini söyledi. Biz de dediği gibi yaptık. Onları dinledikten sonra siz de büyü için hala yardım etmek istiyor musunuz büyücüye diye sordum. İkisi hariç istemeyen bir cin vardı. Diğer ikisini Müslümanlığa davet etmeye çalıştım. Büyücüye yardım etmek isteyenler Müslümanlığı kabul etmedi ve etmediği için onları yakmak zorunda kaldım. Tek bir tane kalmıştı ve o Müslüman olacağını, tüm büyülerin yerlerini ve sonrasında ise büyücünün yerini bana söyleyeceğini söyledi. Onu Müslüman yapmış, çemberden çıkartarak sözümü tutup öldürmemiştim. Kıza cinlerden korunması için ve tekrar büyülere maruz kalmaması için koruma muskası verdim. Bu olaylar bitene kadar hiç çıkarmamasını istedim. Bana yardım eden ve Müslüman olan cin yanımda kalıyordu ve bu geceyi muhtarın evinde geçirecektim. Fakat büyüleri hızlıca bozmam gerekiyordu. Büyünün bir koruyucu cini veya istenileni yapacak bir cin olmazsa büyü daha çok güçlenir ve bir cin onun gücünü emerek büyü için istenilen anlaşmayı yapardı. Bunun için de gece ahır içerisindeki büyüyü bozacak, diğerleriyle de sonra ilgilenecektim. Ahır tarafına geldiğim zaman cin bana bir yer gösterdi. Ahırın tam ucunda kalan yeni kazılmış gibi görünen bir yerdi. Toprağı kazdığım zaman içerisinden vefkler, birkaç anlaşma, bir de cin bağlama büyüleri çıktı. Anlaşmalar bu evdekileri zehirleme içindi. Normal bir zehirleme değildi. Sadece akıllarıyla oynar ve onlara aklen zararlar verebilen bir büyüydü. İnsanlara görüntüler göstermek için cinlere güç kazandırırdı. Cin bağlama büyüsü kısmen bozulmuştu. Diğer iki cini yakmıştım. Sadece geriye Müslüman olan kalmıştı ve birkaç vefk vardı. Onlar sadece büyülere güç kazandırmak içindi ve ilk onları yakarak başlayacaktım. Bir tane de anlaşma vardı. İlk başta kabile olarak musallat olduğunu bilsem de olay öyle değildi. Sadece on cinden oluşan küçük ama güçlü bir cin topluluğuydu. Büyüler bozulduğu zaman gelirlerse onlar suçlu olacaktı. Bundan dolayı onları yakmak veya davetle uğraşmak yerine büyüleri ve anlaşmayı bozacaktım. İlk olarak vefkleri bozdum. Büyüler ve buna bağlı cinler güçlerini kaybedecekti. İşim bittiğinde hızlıca anlaşmayı bozdum. Bu da diğer cinleri büyüye çekmeyecekti. Zaten büyünün koruyucusu olan cinlerden biri burayı koruyordu ve büyünün koruyucusunun da enerjisi sonlanmadığı için diğer cinler intikam için ya da bozmayı engellemek için asla saldırmayacaklardı.
Tüm büyüleri bozduğum zaman gözlerim kararmaya başladı. Yedi tane gölge gördüğüm zaman ilk başta korkmuştum. Ama bunlar o büyünün kalan cin topluluğundan olan koruyuculardı. Her şeyi biliyoruz Hüddam. Arkadaşımız bize haber verdi ve biz liderimiz ile beraber büyüyü isteyerek yapmak istemeyen topluluğuz dedi bir cin. Heybetli ve fazla korkunç görünmüyordu. Hiçbir şey demeden devam etmesini bekledim. Söze devam etti birkaç adım öne çıkarak. Ben bu topluluğun veya kabilenin, ne demek istersen Hüddam, lideriyim. Hepimiz kabilemizden ayrılan bir kabilesi olmayan ve hepimiz kendine özel yeteneği olan cinleriz. Birimiz haberci kabilesinden, birimiz savaşçı kabilelerinden gelen yetenekli cinleriz. Eğer senin de iznin olursa Müslüman olup bize zarar veren büyücüden intikam almak isteriz ve seninle beraber Ademoğullarına yardım ederek Allah yolunda ilerlemek isteriz demişti. Bunu duyduğumda hem sevinmiş hem de şaşırmıştım ama yalan gibi görünmüyor ve ben de şüphe uyandıracak bir sorun yoktu. Tamam dedim. Onlara Müslümanlığı anlatıp büyüyü de orada yaktıktan sonra yarın büyücünün bulunduğu yere gidecektik. Onlar nerede yaşadığını biliyordu ve bana yardım edeceklerdi. Diğer Rahmani dostlarımla da beraber büyücünün hakkından gelecektik. Yarın olduğu zaman muhtarın evine bir zarar gelmemesi için koruyucu birkaç mühürlü vefk koydum ve bunu evin bazı yerlerine dağıttım. Söylememde yarar var. Vefkin koruyucu olduğu halde kötü ve zararlı tılsımlı olanlar da vardır. Cinlerin yardımıyla büyücünün evini bulmuştum. Büyücü benim geleceğimi tahmin etmiş olacak ki birkaç cin büyücünün evini koruyordu. Müslüman olan cinler ve Rahmani dostlarımla savaşa başlamıştık bile. Büyücünün evine girmek için tümünü öldürüyorduk. Sonunda hiç kafir cinlerden kalmadığı zaman büyücü kaçarak yer aramaya başlamıştı. Onu öldürebilirdik. İlk olarak Müslümanlığa davet ettim ama kabul etmedi ve maalesef ki onu öldürmek zorunda kaldım. Cinler onu korkunç bir şekilde öldürdüler. Allah kimseye böyle bir ölüm nasip etmesin. Burada ölümün nasıl olduğunu anlatmayacak ya da daha fazla ayrıntı vermeyeceğim. Bu benim yaşadığım olaylardan biri ve insanlar bir ders çıkarır diyerek anlatıyorum. Bu olayların hepsi gerçektir ve hala insanlara yardım etmeye devam ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.